Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir hazır yufkadan kahvaltı hazırlayacağız. Tek bir tane hazır yufka. Malzemelerimizi tezgahın üzerine aldık. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle 2 yumurtamızı derin bir kabın içine kırıyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağımızı döküyoruz. Yarım su bardağı sütümüzü döküyoruz. Baharatlarımızı döküyoruz. Karabiber, pul biber, tuz. Ve bunları karıştırıyoruz. Karıştırmış olduğumuz sosun içine 4 dilim peynir döküyoruz. Beyaz peynir de olabilir. Ben tulum parçaladım. 4 dilim. Biraz bunun erimesini sağlayacağım. Karıştıracağım içinde. Ardından yufkalarımızı mutfak makasıyla kesiyoruz. Yufkalarımızı bu şekilde incelikte kestik. Birazını size göstermek için ayırarak kestim. Şimdi 5-6 dilim aç bitirimiz var. Onları da ince ince yufkalarımızın içine karıştırıyoruz. Aç bitirimizi de yufkalar gibi kestik ve şimdi güzelce karıştırıyoruz. Tavamızın içine 1,5 kaşık tereyağı koyduk. Erimesini bekliyoruz. Erimiş olan yağımızın içine yufkalı karışımımızı döküyoruz. Tavamızın içine döküp yaydık. Şimdi pişmesini bekliyoruz. Alt üst yaptık. Altı da piştikten sonra kahvaltıya hazır. Kahvaltımız hazır. Şimdi dilimlere ayıracağım. Harika bir lezzete sahip, denemenizi gerçekten tavsiye ederim. Bir de ortadan, yer ortadan. Üçgene ayıralım. Bu şekilde. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, yorum yazmanızı, like atmanızı rica ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.